Duygusal olarak sağlıklı bir maneviyatın peşine düşmenin ikinci yolu, kendimizi tanımanın, aile ve kültürün bizi şekillendirdiği şekilde geriye gidip anlamaktan geçtiği temel sorusundan gelir. Bu nedenle bu ikinci yol ilerleyebilmek için geri dönmek olarak adlandırılır. Bu, Hristiyan yaşamının sahip olduğu paradokslardan biridir. Bir paradoks, çelişkili görünen bir ifadedir. Kutsal yazılarda, örneğin, güçlü olmak istiyorsan zayıf olmayı kabul et, krallıkta birinci olmak için son ol. Büyük olmak için alçak gönüllü ol ve herkesin hizmetkarı ol. Aynı şekilde ilerlemek için bazen de geri adım atman gerekir. İleri gitmek için geri çekilme ilkesi iki kutsal gerçek üzerine kuruludur. İlki, üç veya dört nesil boyunca ailenin hem nimetlerinin hem de günahlarının bugünkü kimliğimiz üzerinde derin bir etkisi olduğudur. İncil aile kelimesini kullandığında üç veya dört kuşak boyunca tüm geniş aileyi kasteder. Yani İncil bağlamında aileniz on dokuzuncu yüzyılın ortalarından sonuna kadar tüm aile üyelerini içerir. Hayatımızdaki pek çok olay ve durum bizi etkiler. Ancak aile, ait olduğumuz gruplar arasında en güçlü olandır. Bir nesilde olanlar çoğu kez bir sonrakinde tekrarlanır. Bir kuşağın eylemleri ve kararlarının sonuçları sonraki kuşakları etkiler. Tanrı'nın doğasının örneklerini Çıkış otuz dörtteki kutsal yazılardan ele alalım. Musa diyor ki, bütün ihtişamınla seni görmeme izin ver. Ve ardından Tanrı'nın önünden geçerken ilan ettiğini söyler. Rab, Rab merhametli ve şefkatli Tanrı, öfke göstermede yavaş ve sevgiyle sadakatte büyük. Sonrasında şunu diyerek bitirir. Ama suçlunun cezasız kalmasına izin vermez, babaların kötülüğünü çocuklara ve torunlara üçüncü ve dördüncü nesle kadar cezalandırır. On emirde de aynı şeyi görüyoruz. Çıkış yirmi der ki, kendine hiçbir put yapma. Ben Tanrın Rab, kıskanç bir Tanrıyım. Sonra diyor ki, ah ve bu arada ben babalarının günahları için çocukları üçüncü ve dördüncü nesle kadar cezalandırırım. Söylediği şey, bir uzmanın bana açıkladığı gibi, İbranice fiil cezalandırmak. Sonuçlar olarak çevrilir. Diğer bir deyişle, çocuklar ebeveynlerinin günahlarının sonuçlarını üç ve dört kuşak boyunca yaşama eğilimindedirler. Bu bir aksiyom değildir, zorunlu olarak aktarılmaz. Bu nedenle düşünün, nesilden nesile tekrar eden belirli kalıpları görmek yaygındır. Tanıdığınız aileleri düşünün, kendi ailenizi, bağımlılık davranışları, cinsel istismar, kötü evlilikler, evlilik dışı gebelikler, boşanmalar, maceralar, evden ayrılan bir çocuk. Bunu daha da güçlü bir şekilde Tekvin'de İbrahim, İshak ve Yakup'un hikayesinde görüyoruz. İbrahim'den İshak'a ve Yakup'a ve günümüze kadar kuşaklar boyunca geçen güçlü bir kutsama olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda olumsuz mirasların da aktarıldığını görüyoruz. Yaratılış on iki ile on beş arasında bu nesillerde bir yalan söyleme modeli görüyoruz. Çocuklardan birine karşı kayırmacılık görüyoruz. Her nesilde kardeşlerin birbirleriyle kavga ettiklerini görüyoruz. Bu nesillerin evliliklerinde zayıf bir samimiyet görüyoruz.
İkincisi, aynı derecede önemli olan İncil ilkesidir ve şu şekildedir. Müjdenin kalbinde olan çıraklık, yaşamayı yeniden öğrenmek için köken ailemizdeki günah modellerini ortadan kaldırmamızı gerektirir. Tanrı'nın yoluyla İsa'nın ailesinde. Hristiyanlığın büyük haberi, biyolojik ailemizin veya kültürümüzün geleceğimizi belirlemediği, bunun yerine Tanrı'nın belirlediğidir. Sizden önce olan kaderiniz değildir. Yeni ahitteki Hristiyan olma ile ilgili en anlamlı dil, ortak kabul, yeniden doğmaktır. Ama Tanrı'nın ailesinde radikal bir yeni başlangıçtır. İmanımızı Mesih'e koyarız. Kutsal Ruh aracılığıyla İsa'nın ailesinde ruhsal olarak doğarız. Tanrı Baba olur ve tüm şüpheler ve günahlar sonsuza dek iptal edilir. Yasal olarak Hristiyanlar adını alırız. Özgürlük, umut ve yücelik gibi yeni mirasımız, diğer Hristiyanlarla yeni kardeşlerimiz olur. Örneğin Markos üçte İsa'nın annesi ve kardeşleri onun öğreti yaptığı yere gelirler ve onun dışarı çıkmasını istiyorlar. Ama İsa ayaklarının dibinde oturan insanlara cevap veriyor. Onlara diyor ki, kim annem ve kardeşlerim? Sonra etrafında oturanlara bakar ve der ki, Tanrı'nın iradesini yerine getiren herkes benim kardeşim, kız kardeşim ve annemdir. O, kilisenin inanan kişi için ilk ailesi olduğunu ilan eder. Antik dünyada İsa'nın yaşadığı dönemde anne ve babayı onurlandırmak çok önemliydi. İsa doğrudan ve net bir şekilde konuştu. Takipçilerini ailelerinden önce ona itaate çağırdı. Onlara şöyle dedi, beni annesinden ya da babasından daha çok seven bana layık değildir. Mesih'in ailesinde yaşamak ve değişmek için biyolojik ailemizin günah kalıplarını ve alışkanlıklarını bırakmak gereklidir. Bu, Hristiyan yaşamıdır. Anne babamıza, kültürümüze, tarihimize saygı duyarız ama Tanrı'ya itaat ederiz. Evliliğimizin ilk yıllarında Jerry bana ailemi sorduğunda, bunu neden konuşalım, şimdi Mesih'te yeni bir yaratığım, o geçmiş bitti diyordum. O da bana, hayır bitmedi, ben seninle yaşıyorum diye cevap verirdi. Ve ben de güldüm çünkü bu doğruydu. Her birimiz ailemizin ve kültürümüzün bozulmasını ve günahını gözlemlemeliyiz. Sorun şu ki, çok azımız ailemizin kökeninin ve geçmişindeki diğer önemli olayların etkisi üzerinde düşündük. Ve, ve farkında olmadığımız şeyi değiştiremeyiz. Bu benim başıma geldi. Birçok açıdan Tanrı ile yürüdükçe geçmişin nasıl bir etki yarattığı daha net hale geliyor. Aşağıdakiler İ S yolculuğuna çıkmadan önce Hristiyan yaşamımda uzun yıllar boyunca bilinçsizce taşıdığım yükler arasındaki bazı hatalardır. Örneğin ben, eh, aşırı çalışıyordum. Başkaları için kendi başlarına yapmaları gereken şeyleri yapıyordum. Örneğin ailemde babam yokken annemi kardeşlerimle birlikte mutlu etmek benim rolümdü. Biz çocuk olmamıza rağmen annemize bakmamız bekleniyordu, annemizin bize değil.
Hristiyan olduğumda başkalarını düşünmeye başladım. Mesih'i kabul ettikten sonra üniversitedeki Hristiyan kardeşliğime liderlik yapıyor, sürüye bakıyordum. Ailemin sorumluluğunu aşırı şekilde üzerime almak yerine bu durumu kilisedekilerin büyümesi için üzerime aldım. Diğerleri için endişelenen bir lider olmam şaşırtıcı mı? Hayattan keyif almak ve eğlenmek, kendime bakmak ve oynamak benim için zordu. Bu benim için zordu. İkincisi, kimliğim. Aile kimliğimiz yaptığım her şeyde bulunuyordu. Ailem çok çalışkan bir aileydi. Çalışmam ve çalışmam beklenirdi. Biz İtalyan göçmenleriydik. Ve büyük büyük babalarım burada ilerlemek için mücadele etmişlerdi. Bir beklenti vardı. Ebeveynlerin gurur duymalı. Senin için sıkıntı çektik ve bu ülkede başarılı olacaksın. Bu onay ailemde damarlarımda güçlü bir şekilde dolaşıyordu. Beni sıkı çalışmaya teşvik ediyordu ve tabii ki Hristiyan olduğumda İsa için güçlü bir şekilde çalışıyordum. Lütfu vaaz ediyor ama işleri yaşıyordum. Dinlenmek benim için çok zordu. Bu yüzden doğal olarak evlilik ve aile anlayışım kültüreldi, İncil'e dayalı değildi. Evlilik hakkında İncil'in dediklerini vaaz ediyordum ama bekar biri gibi yaşıyordum. Evlilikle ilgili inançlarım ve roller konusundaki görüşlerim kutsal yazılar tarafından değil, aile tarafından şekillendirilmişti. Tabii ki Jerry ilk yedi ya da sekiz yıl boyunca bir eş olarak şikayet etti ama ailemdeki bütün kadınların kocalarından şikayet ettiğini düşünüyordum. Bu normaldi. Evliliğimiz çoğundan daha iyi görünüyordu. Ben Hristiyandım değil mi? Çocuklara yardım ederdim değil mi? Tabii ki birbirine tutkun, neşe dolu ve ilişkilerinin kalitesine yatırım yapan samimi bir çift tanımadım. Bir kez daha bir şeyi vaaz ediyordum ama yaşadığım şey ailemden ve kültürümden geliyordu. Dördüncü olarak çatışmaları çözmeyi bilmiyordum. Ah, çatışma çözme ve iletişim atölyeleri vermeme rağmen esasen ailemde olduğu gibi yönetiyordum, Kristin ailesinde olduğu gibi değil. Annem babama saldırırdı. Babam boyun eğerdi, pes ederdi ve suçu üstlenirdi. Her ne pahasına olursa olsun çatışmadan kaçınırdı. Ve ben babamın tarzını benimsedim. Bir çatışma çıktığında tansiyonu sona erdirmek için suçu üstlenirdim. Mevzuya teoloji kattım, İsa gibi olmak ve mezbahaya giden bir koyun gibi gitmek. Kutsal yazılara rağmen ailemden hissettiğim bir başka örnek. Benim ailemde hatalar kabul edilmezdi. Bir tabağa düşürdüğünüzde dayak yerdiniz. Bana göre bu Hristiyan olmaktı. Bir hata yaptığımda kendimi korkunç hissederdim. Lütuf vaaz ederdim ama yasa altında yaşardım. Devam edebilirim ama sanırım ne demek istediğimi anladınız. on yedi yıl boyunca bu olmadan önce yaşadığım Hristiyan hayatımı hatırladığımda sarsılmış, hayretler içinde ve utanmış hissediyorum. Ben bir pastördüm. Çok fazla gereksiz acı vardı. Belki filozof George Santayana'nın söylediği "geçmişten öğrenemeyenler onu tekrar etmeye mahkumdur" sözünü duymuşsunuzdur. İşin üzücü yanı hayatımızın derinliklerine baktığımızda çoğumuzun temelde ailemizin yaptıklarından farklı şeyler yapmadığımızı görmemizdir. New Life'da kullanmayı sevdiğimiz bir sözümüz var, İsa kalbinde ama büyük baban kemiklerinde. Unutmayın, tüm aileler parçalanmıştır, bazıları diğerlerinden daha fazla.
Belki bu acı vericidir çünkü geçmişimizde gömülü şeyler var. Ben onlardan biriydim. Bazıları ailelerine ihanet ettiklerini düşündükleri için ailelerinin kökenlerine bakmaktan çekinebilirler. Unutmayalım ki ailelerin yüzde doksan dokuzunda ebeveynler ellerinden gelenin en iyisini yaptı, onlardan daha iyiydiler, topu sahada tutmaya devam ettiler. Geriye dönmenin faydalarından biri, bunu yaparken bize bakanlara daha fazla şefkat ve anlayışla yaklaşmamızdır, onların kökenlerini göz önünde bulundurarak. Bu oturumda Tanrı'nın kararını kabul etmenizi istiyoruz. Belirli bir ailede, belirli bir yerde ve tarihin belirli bir anında doğmamızı, bu ona her birine fırsatlar ve bazı yetenekler vermeliydi. Ama aynı zamanda hayat yolculuğunda duygusal yük dediğim bir miktarda yüklemiştir. Bazıları için bu yük asgaridir. Diğerleri için ise ağır bir yüktür. Gerçek ruhsallık bizi şimdiyi neşeyle yaşamaya özgürleştirir. Ama neşeyle yaşayabilmek için ilerlemek adına geriye gitmeliyiz. Bu süreç bizi yeni ailede İsa ile ruhsallığın ve öğrenciliğin kalbine götürür, geçmişin yıkıcı günah kalıplarından kurtarır ve Tanrı'nın dünyaya bir armağan olmamız için istediği hayatı yaşamamızı sağlar. Bu, birçok kişinin açılmaya başlamasına ve yaşamlarının buzdağının altına derinlemesine bakmasına yardımcı olan oturumdur. Unutmayın, sen, ey Tanrı, kırık ve pişman olan kalbi hor görmezsin. Pavlus, Mesih'in gücü onda kaldığı için zayıflığıyla övünürdü. yirmi yıl önce duygusal olarak sağlıklı bir maneviyat yoluna girmeye karar verdim. Bir daha asla maske takmayacak veya rol yapmayacaktım. Kendi kırılganlığım ve savunmasızlığımla yaşayacak ve başkalarına rehberlik edecektim. Bu yüzden kitabıma ailemin genogramını ekledim. Bunun doğru olduğunu göstermek istedim. Dürüst ve samimi olun. Tanrı'nın kollarında ve lütfunda güvendesiniz. Yaşayacaksınız. Gördüğümüz gibi Yaratılış otuz yedi ile elli arasındaki Yusuf'un hikayesinde o geçmişini acı çekerek ve affederek güzellikle kabul etti. Ayrıca Tanrı'nın onda çalışmasına izin verdi. Tanrı'nın görünmez ellerinin yaşamındaki tüm olaylarda, hatta en trajik olanlarda bile hareket ettiğini kabul etti. Bu, onu dünya için bir hediye olmaya dönüştürdü. Geriye dönme isteği, ileriye gitmesine ve bir nimet olmaya olanak sağladı. Bu çalışma için girecek olan sizden istediğim budur.